dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde çalışan yaklaşık yedi milyon tane asgari ücretli işçinin dört gözle beklediği asgari ücret zammı ile ilgili üçüncü toplantı TİSK'te yapıldı ve son buldu arkadaşlar. Oradan gelen teklifler, çıkan sonuçları sizlere bildireceğim. Fakat daha önce bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı dört bin T L'nin altında olmaması gerektiğini kendisi de ifade etmişti. Bizler de dört bin T L ve üzerinde beklentilerimiz devam ediyordu asgari ücretle ilgili. Fakat yapılan asgari ücretin üçüncü toplantısında verilen teklifleri göz önüne aldığımızda gerçekten ayıp denilebilecek bir teklifler söz konusu benim kanımca. TİSK'in vermiş olduğu teklif arkadaşlar üç bin yüz T L. Buna karşılık Türk İş kanadından da en az üç bin dokuz yüz T L olması gerektiği söyleniyor. Fakat benim burada anlamadığım Türk İş'in yapmış olduğu en az üç bin dokuz yüz T L'lik teklif. Hani TİSK'i anlayabiliyorum, tamam o verebileceği en düşük teklifi verecek. Fakat Cumhurbaşkanı bile dört bin T L'nin altında olmaması gerektiğini söylerken, dile getirirken Türk İş nasıl üç bin dokuz yüz T L gibi saçma bir teklifte bulunuyor. Biliyorsunuz bunlarda Türk İş'in yaptığı teklif, TİSK'in yaptığı teklif derken orta yol bulunuyor. E sen en yani senin verdiğin teklif üç bin dokuz yüz T L olunca asgari ücret ne olacak? dört bin T L'yi nasıl bulacak? İlginç bir durum söz konusu arkadaşlar. Ayrıntılar geldikçe sizlere vermeye devam edeceğim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.